Şimdi LoL'de altın kuraldır. Kaybeden lane'e gidilmez. Geri düşen adam seni de geriye düşürür. Bırakacağım feed diyecek o. Bırak feedlesin.
Aynen öyle.
Bir top lane'i iten Yorick'le uğraşırız. O kadar. O esnada midi botu kazansak veya ben jungle'da öne geçsem zaten telafi ederiz yani objektiflerle falan. Bir de top'a gidip bir iki defa ölürsem Malzahar'la beraber yanarız yani. Düşenin dostu olmaz. Malzahar düşmezse iyi.
Aslan Bey diyor ya düşmeyeceğiz.
Aslan değil çakal bu.
Esat.
Mito. Madem ki güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.
Vay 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 lafa bak amına.
Tabii. Sadece ölüler görür Türko. Tamam, bu videonun başlığı Pala Gameplay amına koyayım.
<laughs> Bıyık ekleyin abi Shaco'ya da fotoğraf olarak.
Ne anlatıyor hoca ya?
Kaino kuşlardan başlamıştır. Hızlıca maviye gelecektir. Gelmeden şöyle bir temizleyelim bakalım. Ne demişler Türkocum? Kurtlukta düşeni yemek kanundur.
Düşmeyeceğiz. Keşke AD'ye gitseydin sen bu maçı. Pardon, AD'ye gidiyorsun değil mi sen abi?
AD AD.
İyi, çok iyi.
AP'miz çok ya. Zoe, Malzahar, sen. AD'miz yok. Bir tapa uğrayayım bakalım.
Oo,
Bir bariyerini aldık.
adam 4 milyon Yorick. Nasıl değmez o ya?
Malzahar oynayamadı ya. Malzahar'ın mallığına yazar. Mecbur. Mecbur. Şimdi Kayn benim bot lane'i dönmüştür zaten. Botta zaman kaybetmeyeceğim. Top'taki farmlarımı alacağım. Mid'e gideceğim. Tüh ya. Aynen Kayn benim maviyi almış.
Allah Allah. Kane nerede? Ha geldi ha. Vay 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 vay. Seni gibi çocuk adam. Geldik geldik, akıl hastası geldik. Vay mallar vay. Ben öldüm. Siz aldınız ama orayı.
Bravo.
Helal.
Bota geldim.
Bizim eleman bariyere bak.
Char yanlış yere yürüdü ya benim. Yoksa daha erken kurtarabilirdim de.
Oynayacağız mı abi? Ona göre ele geliyorum. Geldim.
Bak oradan Fear'a oturacak. Tak.
Sen.
Ben base'e gideyim artık ya.
Tertemiz. Sende abi bir kibir var mı şu an?
Bakalım. Var.
Oo. Mis.
Dakika 7'deki 1. Ayakkabıyı da 7.30'da almış oldum.
Nasıl yapıyor amına?
Oo öldü. Nice. Bizim aracı 2 v 1 atıyor abi artık ya.
İyi.
Abi kurtuldum senden.
Şu kuleyi alak.
Ama yaklaşık bir saat hareketsiz kalması dikkatleri yavaş yavaş üzerine çekti.
Ne kadar mal bir ADC bu ya. İlk kuleyi almaya çalışıyoruz şurada. İyi geber şimdi. Mal.
Öl amına koyayım.
Assassin's Creed Shadows'ta oyun çok karanlık diye renk filtresi eklemiştim. Onu kaldırmayı unutmuşum. Şu an LoL bayağı parlak görünüyor. Dur şunu halledem.
Lütfen patron.
Heh.
O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma.
Daha ilk ejder alınma dakika 15. Nasıl abi?
İhtiyaç yok.
Şaka lan şaka.
Şuraya bir geleyim.
Beyin öldü abi. Of sana gördün mü?
Gariban Smolder kill istiyor.
Bak oraya oturacak şimdi bak. Ya şunları öldürek.
Oyna abi oyna. Abi gel can basayım.
Onlar taptayken direkt yaparız ya.
Tamam oldu. Yapalım abi. Bir görüş almam lazım benim. Sen geliyorlar mı acaba? Yok.
Vallahi artık gelmeye başlarlar, yetişirler.
Bir can koydum abi canını sesle abi.
İyi oldu.
Seninle geliyor yukarıdan. Hızlıca şunu keselim. Döneriz. Tamam öldü bu. Niye bana vuruyor? Helal işte bu. Oo karşımdan övgü geldi.
Evet, tek taşıyorsun Bardi yazmışlar. Ha, bu eli çok güzel supportluk yaptın ama.
Abi of. Tek yedim.
Hadi baron yapalım Türko beraber. Yoksa bunlar oynamayacaklar yani belli.
Yanlayamam.
Biri benim bot ormanda geziyor. Öteki karşı ormana girmiş.
Ejderha geldi abi. <laughs>
En azından bunu yapması gerektiğini düşünebilmiş. Bravo çocuk. Yardım etmiyorum, ölsün. Ama skorumu da alırım şimdi yani.
Öldük abi. Of. Ne vurdu be o. Ben saklıyorum bunu. Adam oyunun içine girdi. Bu nasıl bu çar? Ölme abi. Ah be.
Ah be.
Aa ölmedi oğlum adam.
GG.